Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Ee, dumanlı benekli dişimiz. Ee, bugün uçuracağız. Ee, abime puanlattıracağım. Nasip olursa da e, bugün pazartesi, çarşamba veya perşembede e, kupacıları çağıracağım yine. E, kuşumuzu çekelim de kalkışını falan. Aferin. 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 Bayağı bir takla kalktı maşallah. Beş takla kalktı. Yine Yeşil Boncuk serisinden arkadaşlar. Kaçta kalktı kuşumuz? on beş on ikide kalktı arkadaşlar. Of, alamadım arkadaşlar. Çok güzel girdi de maşallah. Alamadım. kırk bin kere maşallah. kırk bin kere maşallah. Girdi girdi. İlk seferini yaptı arkadaşlar. İlk oyununu yaptı. Kuşlar da altına açıldı zaten. Oo, aferin. Aferin. Çok güzel bir mesafe. İkinci geçerli seferinde yaptı arkadaşlar. Çok güzel bir mesafe yaptı. Maşallah. Aferin. Bir, iki, üç. Aferin sana. Aferin sana. Üçüncü geçerli seferinde yaptı arkadaşlar. Aferin be. Aferin be. Aferin. Arkadaşlar dördüncü geçerli seferini yaptı. Seferini yaptı. Benim Bayram ağam da çok sert bir hakemdir. Kolay kolay kalem kıpırdatmaz. Aferin be. Aferin. Beşinci geçerli oyun arkadaşlar. Bir tane geçersiz var. Aferin, aferin, aferin. Ay ters dedi. Yine de bana mısın demedi. Aferin. Aferin. Altıncı geçerli seferini yaptı. Aferin. Aferin be. Aferin sana maşallah. Maşallah. Yüksek miydi? Hakem buna yüksek dedi arkadaşlar. Aferin be.
Aferin sana. Aferin sana. Yine geçerli bir oyun arkadaşlar. Yine geçerli bir oyun. Aferin. Aferin sana. Aferin sana. Aferin lan. Ne güzel metraj yaptın maşallah. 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 Yine bir güzel oyun daha çıkardı arkadaşlar. Aferin sana. Aferin. Aferin. Güzel bir geçerli sefer daha. Burası senin sevdiğin yer. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Yine bir geçerli güzel bir oyun arkadaşlar. Maşallah. Aferin. Aferin sana. Aferin. Aferin. Çok klas bir oyun daha çıkarttın maşallah. Maşallah sana. Aferin oğlum. Aferin. Aferin sana. Aferin. Bir geçerli sefer daha. Of, yakalayamadım. Çok güzel girdi. Üstümden geldi maşallah. Yine bir geçerli sefer daha. Aferin sana be. Bir geçerli sefer daha yaptı. Tek taklalı bir oyun, geçersiz bir oyun yaptı arkadaşlar. Ya, dedemkini affettirecek herhalde. Aferin sana be maşallah. Maşallah. Aferin. Aferin. Aferin sana. Yine yine geçerli bir sefer arkadaşlar.
Bırakmadım herhalde dönüşüne inebilir diye. Aferin sana be. Arkadaşlar herhalde konma hareketini yaptı. Dönüşüne inebilir. Hmm. Hadi oğlum güzel bir dönüş yap kızım. Aferin. Bir. Yerine güzel bir şekilde indi. Evet arkadaşlar. Kuşumuz yerine güzel bir şekilde indi. Bayram abim de orada. Bakalım ne yazmış bakalım bir. Kuşumuza. Kuşumuza Bayram abim ne yazmış bakalım bir. Evet. Kuşumuz yerine bir taklayla indi. Güzel bir iniş yaptı. Kaç tane yazdın?
on dokuz tane geçerli seferi var.
on dokuz tane geçerli sefer mi yazdın?
on dokuz tane geçerli seferi var.
Abi şöyle yazmış.
on dokuz tane e, en az yedi tane de geçersiz vardı.
on dokuz tane geçerli sefer yazmış. otuz beş metre var, yirmi beş metre var, on var, otuz var, on beş, yirmi, yirmi beş, on beş, on, on beş, kırk, otuz, otuz, yirmi beş, yirmi beş. Bayağı güzel seferler yapmış. Öyle arkadaşın arkasının altında şöyle bayağı bir kümes kuş var. Yine kuşumuz da şu arkadaşlar.
Bir de kuşlar çok çekildi altında.
Maşallah. Akşam Caner kardeşimle yayında paylaşacağız. İnşallah beğenirsiniz. Bunu da kupaya hazırladım bir yavru. Yeşil Boncuk serisinden yine.